Erol Canbay'la Şehr-i Menkul programına hoş geldiniz. Yine çok güneşli ve sıcak bir Ankara günündeyiz. Her zaman olduğu gibi yediden yetmişe tüm izleyicilerimizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyoruz. Programımızın girişinde gördüğü gibi Ankara'nın e, Opera semtinde Resim Heykel Müzesi'ndeyiz. Resim Heykel Müzesi'nin önündeyiz şu an. Müzemize girmeden önce size biraz çevreyle ilgili çok kısa bilgiler aktarmak istiyorum. Çünkü tarih dolu bir alandayız. Hemen benim sol tarafımda Etnografya Müzesi, onun arkasında yine tarihle mal olmuş bir Ankara Lisesi halen eğitimine devam ediyor. Ve sağ tarafımda da yolun karşı tarafında Ankara Ticaret Lisesi. Şimdi Ankara Ticaret Lisesi'nin benim hayatımda da özel bir yeri var. Ben de oranın seksen altı mezunları arasındayım. Eğer buralara yolunuz düşerse Ankara Ticaret Lisesi'ni mutlaka ziyaret edin. E, girişinde inanılmaz bir daktilo e, koleksiyonu var. Şimdi e, neden daktilo koleksiyonu? Çünkü Ankara Ticaret Lisesi, daha doğrusu ticaret liseleri daktiloyla biraz özdeşleşmiştir. Zamanın en önemli derslerindendir. Bizim dönemimizde de öyleydi. Mesela daktilo bilmeyen iş bulamazdı. Daktilo bilen, daktilo bilmek bir ayrıcalıktı. Ee, özellikle ofis çalışmalarında. Bizim için tabii o zamanlar büyük sıkıntıydı. Biraz anılarımı paylaşıyorum sizinle ama e, böyle işte düşünün otuz beş kırk kişi salona giriyor, o daktilo e, laboratuvarında şakur şukur daktilo sesleri, böyle kafamız e, işte şiş çıkardık sınıftan. E, ama bugün mesela onun çok faydasını gördük. E, özellikle ben mesela değerleme raporu yaparken e, meslektaşlarımın üç saatte yazdığı bir raporu e, bir saatte F klavye ile e, bilgisayara bakmadan yapabiliyorum. Şimdi müzemize girmeden önce biraz size e, sanattan bahsetmek istiyorum. Sanat adına konuşmak istiyorum. E, çok da kıymetli bir konuğumuz olacak. Müze içerisinde de sohbetimize onunla devam edeceğiz. E, sanat insanlığın varoluşundan beri, mesela yetmiş bin yıl önce mağaraların duvarlarında işte e, el resimleri yapılarak başlayan bir süreç ki hem, hem kişisel bir süreç olmuş, kişisel bir hikaye olmuş, hem de toplumların kültür mirasında önemli bir yer, yer edinmiş. Yani o dönemi ve o toplumun kültürünü ileri nesillere taşıma adına. Ee, sadece e, insanların hayatında mı? Aslında hayvanların hayatında da sanata rastlanmış. İşte o tavus kuşlarının, tavus kuşlarındaki erkeğin e, kadını etkilemesi adına böyle kendine bakması, işte o e, kanatlarını açması ya da mesela e, erkek yılanların e, kadın yılanı e, etkilemesi sırasında birbirleriyle dans etmeleri. Bunlar bilim adamları tarafından gözlenmiş. Mesela özellikle dansın hayvanlar üzerinde de, hayvanların hayatında da bir e, seremoni olduğunu ortaya koymuşlar. Türk Dil Kurumu sanatın tarihini şöyle yapıyor. E, işte kişinin kişisel becerilerini, e, yeteneklerini, Göze ve gönle hitap ederek e, işte ortaya koyma yeteneği. Peki biz kişisel ve e, kişisel becerilerimizin, yeteneklerimizin acaba hepimiz farkında mıyız? Olmayabiliriz. Bunun için biraz öz farkındalık gerekiyor. Ee, yine mesela hayvanlar üzerinden bir örnek anlatayım. San Francisco'da bin dokuz yüz yetmiş bir ya da yetmiş dört yıllarında bir hayvanat bahçesinde Koko adlı bir gorilin e, insanlarla iletişim diliyle e, iletişim kurduğu gözleniyor. Ama diğer goriller bunu yapamadığı gibi bu iletişim kuran gorilin bu yeteneğinden de bir haberler. Yani onun da farkında değiller. Aslında bu farkındalık, ben şöyle düşünüyorum, bu kainatı yaratan, bu doğayı yaratan, insanları yaratan, o yüce yaratan, o kendi sanatından da insanlara biraz vermiş. Aslında hepimizin içinde bir sanat var, bir sanatçı var. Önemli olan biz hangi sanatı yapabiliriz, hangi sanatın sanatçısı olabiliriz, onu ortaya koyabilmek. Şunu diyebilirsiniz, ya Erol Bey, işte hayat pahalılığı, fakirlik, nasıl sanata ayıracak zaman mı var, para mı var? Çok haklısınız, hiç itiraz etmem. E, zaten insanların o ihtiyaç hani çanında işte yeme içme, işte kıyafet, barınma, bunların arasında sanata nasıl zaman ayıralım gibi gözüküyoruz ama şöyle bir kısır döngüyü de unutmamak gerekiyor. Eğer e, toplum farkındalığı, toplum yenilenmesi, gelişlemesi, ilerlemesi için de sanat olmazsa olmaz. Ben onun için e, yediden yetmişe tüm izleyicilerimize diyorum ki küçük de olsa sanatın bir dalıyla uğraşın, içindeki sanatçıyı keşfedin. Evet, sözlerimi burada çok fazla uzatmayacağım. Muhteşem görseller için ve keyifli sohbetimiz için Resim ve Heykel Müzesi'ne doğru adım atmaya başlıyorum. Resim Heykel Müzesi'nin önünde, yani bu muhteşem yapının önündeyiz. Çok kıymetli bir konuğumuzdan çok kıymetli bilgiler alacağız. Güzel Sanatlar Genel Müdürü Sayın Ömer Faruk Belviranlı Bey ile birlikteyiz. Ömer Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok biz teşekkür ederiz öncelikle. Ee, gerçekten bu sabahleyin siz gelmeden önce o kadar etkilendik ki binanın bu yapısından, e, mimarisinden, estetiğinden. Bize öncelikle buranın bir e, tarihinden, öneminden bahsedebilir misiniz?
İçinde bulunduğumuz yapı, bu müstesna yapı, Ankara Resim ve Heykel Müzesi olarak faaliyet gösteren bu yapı, Yüksek Mimar Mühendis Arif Hikmet Koyunoğlu tarafından bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türk Ocakları Merkez Binası olarak projelendirilmiş ve bin dokuz yüz otuz yılında da açılışı gerçekleştirilmiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tarihi Namazgah Tepesi burası biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunun üzerinde inşa edilmiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk İlk kültür ve sanat merkezi olma özelliğini de taşıyor aynı zamanda. Birinci ulusal mimarlık döneminin en güzel örneklerinden biri.
Hı hı.
E, yapıda geleneksel Türk mimari ögeleri ve süslemelerine yer verilmiştir.
Hı hı.
Yani bizim, bizi temsil ediyor, bizi anlatıyor, Türkiye Cumhuriyeti'ni anlatıyor.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden çok önemli bir yapı. Bu bina Türk Ocakları'nın kapandığı bin dokuz yüz otuz bir yılına, yılından bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar çeşitli kamu kurumlarınca kullanılmış.
Hı hı.
Yetmiş beş yılında ise, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ise Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğümüze, bizim genel müdürlüğümüze tahsis edilmiş.
Hı hı.
Onarımlar yapılmış zamanında. Sağ olsun Sayın Bakanımız son dönemde üç dört yıl önce çok yoğun bir restorasyondan geçti.
Hı hı.
Deprem testlerini neticesinde bazı değerlendirmeler yapıldı ve depreme dayanıklı hale de getirildi.
Hı hı. Hı hı.
Müze koleksiyonumuz çok önemli. Bu koleksiyonumuzda resim, heykel, seramik, özgün baskı, Türk süsleme sanatı, etnografik eser ve fotoğraflardan oluşan eserler de yer almaktadır.
Hı hı. Hı hı. Peki e, Ankara Resim ve Heykel Müzesi olarak burada müzeciliğin dışında başka ne tür faaliyetlerde bulunuyorsunuz müdürüm?
Çok güzel bir soru, teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Tabii biz Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü olarak e, bu binayı çok işlevsel kullanıyoruz.
Hı hı.
Türk Ocakları salonumuz var içeride. Çok özel bir salon, konser salonu. E, Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından da sayısız defa kullanılmış.
Hı hı.
Mesela Cumhuriyet'le alakalı tüm programlar burada yapılmış. İçerideki salonu da bizim e, gelenekli musikimiz, geleneksel musikimiz ve danslarımızdan müteşekkil sahne sanatları topluluklarımız tarafından yoğun kullanıyoruz.
Hı hı. Yoğun olarak kullanılıyor.
Evet.
Hı hı. Sadece o zaman müze olarak değerlendirmemek lazım burayı.
Yok, yok.
Bir kültür yuvası gibi, bir sanat yuvası gibi, değil mi?
Kültür yuvası, sanat yuvası geçmişten bugüne gelmiş.
Hı hı.
Bizim sanatsal kültürel değerlerimizin bugünden de ileriye aktarılması noktasında Türk Ocağı sohbetleri, Türk Ocağı konserleri, bunun yanında e, misafirlerimizin ağırlandığı, yurt dışından gelen misafirlerimizin ağırlandığı, e, mesela çok özel kurumların yapacakları programlarda bizim sanatsal desteklerimizle içeride neşelenen, güzelleşen çok özel programlarda yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu salonu e, belki bu aylar biraz Temmuz Ağustos'ta e, inkıtaya uğruyor ama onun haricinde çok yoğun olarak kültür, sanat e, alanında tabii bilhassa, bilhassa devamlı kullanıyoruz.
Hı hı. Kış aylarında anladığım kadarıyla özellikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı. İşte bunları sizden duymak ne güzel. Bu kıymetli bilgileri de izleyicilerimizle buluşturmak. Çünkü müze dendiği zaman sadece işte gidilip içindeki objelerin gezildiği e, binalar olarak genelde biliniyor ama bu faaliyetlerin de olması e, ufkumuzu açıyor bizim de izleyicilerimizin de.
Evet.
E, Ta, bildiğim kadarıyla burada sadece sizin sergi salonlarınız değil, geçici sergi salonları da var.
Evet.
Oralarda neler yapılıyor genel müdürüm?
Hemen onlardan da bir e, örnekler vereyim size. Arif Hikmet Koyunoğlu Sergi Salonu'nda Azerbaycan, Azerbaycan Milli Güzel Sanatlar koleksiyonunda bulunan ve Azerbaycan dışında ilk defa sergilenen eserlerin yer aldığı Kültürel Hafızamızda Batı Azerbaycan sergisi.
Hı hı.
Şu anda e, ilgili, ilgililerin, evet, e, sanatseverlerin e, görmelerine açık.
Şu an devam ediyor.
Yani gezebilirler.
Hı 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 hı.
O bu güzel, o güzel eserleri Azerbaycan'dan buraya gelmiş özel eserleri yerinde görebilirler. Bir de bizim Mihri Müşfik salonumuz var aşağıda.
Hı hı.
Orada Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın açmış olduğu Preveze'den Mavi Vatan'a deniz sergisi yeni tamamlandı ve yerine yine dört Ağustos'ta e, özel bir sergi açacağız.
Hı hı. Anladım.
Onun hazırlıkları da devam.
Bu sergiler değişiyor zaman zaman.
Tabii değişiyor.
Dışarıdan gelen taleplere de bu anlamda ev sahipliği yapıyorsunuz.
Çok talep var ama o taleplere de e, hep seçici davranıyoruz.
Hı hı.
E, çünkü burası çok özel bir salon.
Doğru söylüyorsun.
Burası çok özel bir e, mekan.
Hı hı.
Bu özel mekana özel e, programlarla, özel seçkilerle biz de yer açmak istiyoruz.
Evet. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ankara'nın da hafızasında çok eski müzelerden bir tanesi. Bu anlamda da çok katma değer katmışsınız, onu görüyorum. Tabii içeride biz tabii gezeceğiz. Ee, çok kıymetli eserler var. Ee, ziyaretçiler böyle sıradan gelip geçiyor mu? Yoksa özellikle ilgi gösterdikleri, özellikle görmek istedikleri eserler var mı içeride?
Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum ilgi alakanız için hususen.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi insanlarımız, e, sanatseverlerimiz çok seçiciler artık.
Hı hı.
Eskisi gibi görüp geçmek yok. E, mesela onu ilgilendiren bir, e, ilgilendiren veya ilgilendirmeyen bir tablonun önünde dakikalarca durup ne olduğunu öğrenmek istiyorlar.
Hı hı.
Yani bunun kendi gönlüne nasıl hitap ettiğini anlıyor. Diyor ki benim gönlüme şöyle hitap ediyor.
Hı hı.
Burada mesela onunla ilgili bir ressam yapmışsa, o ressam da başındaysa, ben birkaç kere şahit oldum. Benim gönlüme şöyle hitap ediyor. Siz bunu e, resmederken veya fotoğraflarken ne hissettiniz diye soruyor. Tabii e, Çağdaş Türk resim ve heykel sanatının burada en önemli eserleri var.
Hı hı.
E, bu nedenle ziyaretçilerimizin çok ilgisini çekiyor. Sanat tarihinde on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren başlayan e, asker ressamlar veya foto yorumcular dönemi olarak adlandırılan döneme ait e, olan ve Batı tarzındaki Türk resim sanatının ilk örneklerinin ortaya çıktığı resim e, çok ilgi çekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu siz birazdan göreceksiniz. Resim Heykel Müzemizin müdürü Erdem Bey kardeşimiz size bunları gezdirecek.
Hı hı. Hı hı. Zevkle.
Çünkü bu resimleri yapan sanatçılar askeri okulu öğrencileri.
İçinde oldukları için. Yani o hani bir söz vardır ya, tabii evet, bir söz vardır ya, hani e, bir şeyi hissetmeniz için yaşamanız lazım.
on dokuzuncu yüzyıl ikinci yarısı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yaşamanız için de hissetmeniz lazım.
Hı hı.
Onu askeri bir öğrencinin gözünden görebilmek de çok önemli. Bunlar var. E, Yıldız Sarayı fotoğraf, fotoğraf albümündeki fotoğrafları tuvale aktararak Türk resim sanatının ilk örneklerini vermişler.
Hı hı. Hı hı.
E, bir de ayrıca Osman Hamdi Bey'in çok günümüzde bilinen, dünyada tanınan Silah Taciri adlı isim, eser, eseri yine e, en fazla ilgi gören eserler arasında.
Ya olsun. Hı hı. Hı hı.
Osman Hamdi Bey'in Silah Taciri eseri isminde Osmanlı dönemine ait bir bedestenin içinde kapalı çarşıda e, bulunan bir e, objenin ortaya çıkarılması da var.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Osman Hamdi Bey deyince tabii biz hep e, hani kaplumbağa terbiyecisini biliriz halkta genel, değil mi?
Evet, tabii de mesela devam edeyim.
Değil mi? Osman Hamdi Bey,
Abdülmecit Efendi'nin yapmış olduğu Harem'de Göte isimli eser.
Abdülmecit'in bizzat kendi yapmış olduğu.
Tabii Abdül, Abdülmecit Efendi bir, bizzat kendisinin yaptığı, Türk resim sanatın en önemli iç mekan sanatçılarından Şevket Dağ'ın yapmış olduğu Ayasofya Camii.
Hı hı.
Bir bakın.
Hı hı.
Yani fotoğraf gibi, fotoğraf gibi başka bir şey söylemeye gerek yok.
Bakacağız. Hı hı.
Cumhuriyet döneminin önemli sanatçılarından İbrahim Çallı'nın eseri yapmış olduğu Kurtuluş Savaşı'nda Zeybekler.
Hı hı.
O da çok değerli eser.
Hı hı.
Bu eserlerin yanında ziyaretçilerin ilgisi çeken bir diğer bölüm de e, Tarihi Türk Odası.
Hı hı.
Yukarıda Atatürk'ün de ziyaret ettiği, bir, bir zamanlar kullandığı geleneksel bir Türk evi model alınarak yapılan bu odada e, duvar işleri çok önemli. Göreceksiniz.
Hı hı.
Bitkisel süslemeler çok önemli. Kalem işi süslemeler çok önemli. Türk odasına özel yapılmış koltuklar da çok önemli bir yer.
Çok önemli değil mi? Doğru. Şimdi müdürüm siz konuşurken benim yani gözümün önünden Türk Ocağı salonu geçti.
Evet.
Onun tavan ve salon, yani ne kadar güzel işlemişler o dönemin o estetiği. Ben her programda şunu söylüyorum. Maalesef bugün yani bu sanattan çok uzaklaştık. Yani hem yapı olarak işte sanat eserleri olarak, ama şu güzelliği görüyoruz ki bunları korumak, gelecek nesillere taşımak, bunun da çok güzel e, yapıldığına şahit oluyoruz.
Üstadım bir şey de söylemek isterim. Bir sanatçı olarak ben de bugüne kadar yani Osmanlı döneminden, Selçuklu döneminden gelmiş çok devasa eserler var.
Bir hazinemiz var aslında bu anlamda.
Ama hazinemiz var ama Cumhuriyet tarihinde, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bin dokuz yüz otuz beşte yapılmış, e, faaliyete geçmiş böyle bir mekan bir daha yok.
Hı hı. Hı hı.
Ben görmedim yani, hiçbir yerde görmedim.
Evet, doğru söylüyorsun. Doğru, doğru, doğru. Ben, ben de çok na- nadir şahit oluyorum.
Onun için muhafaza etmemiz, e, bugünden ileriye taşımamız.
Tabii, tabii, tabii.
Sizler teşekkür ediyorum. Yani bu sanata, bu kültüre çok önem verdiniz. Bizimle bu söyleşiyi gerçekleştirdiniz. E, size çok teşekkür ediyorum. Yani bugün eğer ileriye taşınacaksa sizler sayesinde.
Çok sağ olun. Biz de işte bu, bu sürece küçücük de olsa, hani derler ya, dünya için küçücük, kendimiz için büyük bir katkı.
Evet.
Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz.
Kültür adına, sanat adına, Türkiye Cumhuriyeti adına çok büyük hizmet yapıyorsunuz. Teşekkür
Sağ olun, sağ olun. Çok çok onur ettiniz bizi.
ederim. Estağfurullah.
Teşekkür ederiz. Sayın Müdürüm, sizi Programımıza son vermeden önce son bir şey sormak istiyorum genel anlamda. Güzel, e, yani resim ve e, güzel sanatlar. Bu genel anlamda ne yapıyorsunuz?
Ve Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü bu sene doksanıncı kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz.
Resim, hı, Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü, özür dilerim. Çok da eski bir kurum.
doksan yıl önce. Tabii yani e, çok özel bir kurum.
Hı hı.
İçinde ne var? İki tane bölümü var, ana bölüm.
Hı hı.
Birisi müzik ve sahne sanatları, ikincisi görsel sanatlar.
Hı hı.
Birinci bölümde Türkiye genelinde bizim yirmi sekiz tane orkestra, koro ve topluluğumuz var.
Hı hı.
altı tanesi Batı Müziği Orkestrası, bir tanesi Batı Müziği Çok Sesli Korosu Ankara'da.
Hı hı.
Onun yanında bizim e, Türkiye geneline yayılmış Türk müziği korolarımız, Türk müziği topluluklarımız, bir de ihtisas topluluklarımız var.
Hı hı.
Mesela ne gibi? E, Türk Dünyası Müzik Toplulukları gibi. Ankara'da ve İzmir'de.
Hı hı.
Bunun yanında mesela ne var? Diyarbakır Medeniyetler Koromuz var. Bunun yanında çok özel bakın ihtisas alanları bunlar. İstanbul Tarihi Türk Müziği Topluluğu var. Mehter ve tasavvuf müziğiyle ihtiva ediyor.
Ha ha.
Onun yanında İstanbul Meydan Meşkleri Topluluğumuz var. Bu toplumun nüvesi, toplumdan e, süzülüp gelen o tasavvufi kültürün yansımaları e, sahnede eskide ne olmuş, ne yapılmış, bu insanlar gönlüyle neleri dinlemiş, neleri aşk etmişler, onları dinlemelerine e, vesile olan.
Evet. Ya ya.
Bunun yanında Edirne Rumeli Müzikleri Topluluğumuz var. Bunun yanında Elazığ Kürsübaşı Topluluğumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Çok değişik alanlarda e, Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğumuz var ki e, tasavvuf müziğini e, her yıl e, yedi on yedi Aralık arasında Şeb-i Arus törenleri, Hazreti Mevlana'nın süzgecinden süzülen bugüne gelmiş gönül hanesinde yer alan e, eserleri de orada her yıl e, ortaya koyan, sergileyen ama bunun yanında yurt dışından da çok davetler alan Hazreti Mevlana felsefesini yurt dışında tanıtan bir topluluğumuz.
Hı hı. Ya ya. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun yanında e, tabii e, çok özel e, alanlar da var. Mesela gençlerimize yönelik İstanbul Devlet Modern Folk Müzik Topluluğumuz var. Onlar da pop tarzında eserler icra ediyorlar.
Hı hı, hı hı.
Yani mesela biz şimdi Cem Karaca, Barış Manço'ları yap, Barış Manço şarkıları icra ediyorlar. Çok geniş bir alandayız.
Ne kadar güzel.
Ama bizim parlayan yüzümüz e, görsel sanatlar.
Hı hı, hı hı.
Nedir? Resim, sanat, e, klasik sanatlar, e, bunun yanında e, heykel, bunun yanında fotoğraf.
Hı hı, hı hı.
Bunlarla ilgili bizim yıllık yarışmalarımız da var.
Hı hı.
Mesela Şefik Bursalı, bunu her yıl yaptığımız. İki yılda bir yaptıklarımız var. Bu yarışmalarla da biz e, gelenekli kültürümüz olan resim, tezhip, art, san, ebru veyahut onun yanında fotoğraf, e, heykel gibi e, çok özel nadide eserlerin yarışmalarını da yaparak E, ilgililerin, sanatseverlerin, amatör sanatçı tabii amatör sanatçılara da onları yani marifet iltifata tabidir üstad.
Amatör sanatçıların mı hocam? Hı hı. Hı hı.
Onların ilgi, ilgilerine sunup onların e, ne yapıldığını anlamalarını, bir de ne yapmaları gerektiğini Türk kültürü adına onlara gösterip onlardan gelecek o eserleri de ortaya koyuyoruz.
Ne kadar?
Bunun yanında bizim bir de Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü Müzik Sahne Sanatlarında bakın bu, bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdik. E, Genç Ses.
Hı hı.
Bunun yanında mesela inşallah e, iki bin yirmi altı yılında e, Mart ayında e, Osmanlı e, işte yedi yüzüncü Osmanlı e, Bursa'da yedi yüzüncü yıl diye bir e, çok özel bir program var.
Hı hı.
Ona e, özel de hazırladığımız bir yarışma var. E, yedi yüzüncü yılda Osmanlı bestekarlar, onların eserleriyle alakalı bir yarışmada e, düşünüyoruz. Bunun yanında gençlere yönelik yarışmalarımız, gençlerle alakalı bizim müzelerimizde, e, Düşlerim Müze'de, Müze Kaşifi gibi çok özel e, çocukları ilgilendiren.
Hı hı.
Çocuklar gelip burada müzik, e, resim yapıyorlar. Bakıyorlar, bir tablo koyuyoruz önlerine. O tabloyu kendisi müze kaşifi nasıl anlıyor? Onu resmediyor. Onun için çocukların da e, gel, geleneksel müziğimizle, geleneksel kültürümüzle, geleneksel sanatımızla, geleneksel e, resmimizle tanışmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Allah Allah. Hı hı. Hı hı. Ya o kadar güzel şeyler anlattınız ki Sayın Genel Müdürüm. Yani şu anlattığın, ya hiçbirisinden mesela çoğu izleyicimizin haberi yoktur, bizim de haberimiz yoktur. İnşallah biz de bunları dediğiniz gibi ekranlarımız aracılığıyla işte izleyicilerimize ulaştırıp farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz bu anlamlarda.
Aracılığınızla bir şey daha söylemek istedim.
Buyurun, memnuniyetle.
Ne olur? Bilhassa Ankaralı sanatseverlerimiz, Ankaralı vatandaşlarımız ve Türkiye'de tutsunlar çocuklarını elinden, bu özel mekanı bir gezdirsinler.
Hı hı. Hı hı. Değil mi? Evet, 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 evet.
Atatürk'ün hala bugün ayak izlerinin olduğu, yani çok özel eserlerin olduğu bu binayı çocukların elinden tutsunlar, gezdirsinler.
Ya. Evet, evet.
Burayı görsünler.
O farkındalık yeni yeni oluşmaya başladı. Biz mesela birkaç sene öncesine kadar diyoruz ki işte örneğin Etnografya Müzesi, Resim Heykel Müzesi. Ya o nerede? Ya yerini dahi bilmeyen vatandaşlarımız var ama son yıllarda sizin de bu çok kıymetli çalışmalarınız, çok kıymetli tanıtım çalışmalarınızla bu algının da yavaş yavaş yerleşmeye başladığını görüyoruz hep birlikte.
Bu hususta sizin e, rolünüz çok büyük.
Hı hı. Sağ olun.
Yani bilhassa sizler bakın çok değer verdiniz, böyle bir e, söyleşi yaptınız. Burayı tanıttınız. Bu sizin e, hayatınızda çok önemli bir dönüm noktası oldu.
Evet. Hı.
İnsanlara değer verdik. İnsanların buraya kat, e, gelip görmelerini vesile oldunuz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bizim programımız hem televizyonda hem YouTube'da, özellikle YouTube'da zaten artık yıllarca yayında. Ee, inşallah bizim de bu işte e, sanatın, kültürün e, topluma katkısına dediğimiz gibi hani küçücük bir payımız olursa ne mutlu bize. Ee, Ömer Faruk Belviranlı Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Efendim ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere efendim, sağ olun. Bizden ayrılmıyorsunuz. Birazdan müzenin olağanüstü görüntüleriyle karşınızdayız. Resim Heykel Müzesi'nin çok özel bir salonundayım. Arkamda Osman Hamdi Bey'in e, Silah Tüccarı adlı eseri. Tam karşımda da birazdan göreceksiniz Abdülmecit'in Goethe Okuyan Kadın isimli tablosu. Osman Hamdi Bey e, sıradan bir ressam değil. Osman Hamdi Bey aynı zamanda bir arkeolog. E, resim sanatının en önde isimlerinden bir tanesi Osmanlı döneminde. Müzeciliğin ilk isimlerinden bir tanesi ve tarihi eserlerin, resimlerin korunmasında ilk çalışmaları yapan aslında aydınlardan da bir tanesi. Ee, yine dediğim gibi karşımda bir e, Abdülmecit eseri. E, Osmanlı sultanlarının birçoğu da biliyorsunuz sanatın birçok dalına e, ilgi duymuşlar. E, bunu sanatı hayatlarının bir parçası haline getirmişler. Neyse ben sözlerimi fazla uzatmıyorum. Sizi bu şaheser iki eserle baş başa bırakıyorum. Müzemizin yine e, odalarını dolaşmaya devam ediyoruz. Sağ tarafında Halil Paşa'nın bir tablosu var. Sol tarafında da e, Şevket Dağ'ın bir e, tablosu var. Ayasofya isimli tablosu. Şevket Dağ da o dönemin, yani Osmanlı son döneminin e, ressamlarından birisi. Kafkas bir göçmen ailenin çocuğu. E, bir özelliği de e, Osman Hamdi Bey'in öğrencisi olması. E, o da çok güzel eserler bırakmış. Birçok sonradan yetişen e, ressamlara da hocalık yapmış. E, mesela Galatasaray Lisesi'nden Fikret Mualla'nın da hocalarından, resim hocalarından. Fikret Mualla anılarında şöyle anlatıyor e, Şevket Dağ'ı. E, diyor ki sınıfa ilk girdiğinde cebinden üç tane kurşun kalem çıkarttı, bir de çakı çıkarttı. İşte ilk dersimiz kalemi nasıl açmayı öğrenmek. Yani aslında öğreteceği her şeyi işin en başından, alfabesinden başlayarak öğreten bir ressam. E, o kadar çok ressamın, o kadar çok eseriyle bir aradayız ki, yani hepsini, hangi birisini anlatalım, hangi birisini tek tek ekranlarınıza taşıyalım. İnanın biz de e, çok bunun şeyini yaşıyoruz, telaşesini yaşıyoruz. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Müzemizi gezmeye devam ediyoruz.
Gezimize İbrahim Çallı salonuyla devam ediyoruz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz tablo İbrahim Çallı'nın Kurtuluş Savaşı'nda Zeybekler isimli tablosu. İbrahim Çallı Denizlili, Denizli'nin Çal ilçesinden, Çallı soyadını da oradan alıyor zaten. Ailesi aslında askeri bir eğitim alması için İstanbul'a gönderiyor. O hem eğitimine devam ediyor. Bu arada e, Sanayi Nefise denen bugünkü karşılığı e, Güzel Mimarlık ve Güzel Sanatlar Fakültesi'nin o zamanki karşılığı olan e, okulda resim dersleri almaya başlıyor ve altı yıllık okulu üç yılda bitiriyor. O kadar başarılı bir ressam ki ve Avrupa'da uluslararası bir yarışmada birinci oluyor, dereceyle birinci oluyor ve e, o dönemin e, Paris'ine e, resim eğitimi almak üzere e, gönderiliyor. Yani bu derece eli resime, sanata yatkın bir ressam. Fakat bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla İstanbul'a geri dönüyor. Ondan sonra İstanbul'da kalıyor. Sonrasında da e, eserlerini, bu arada şöyle de bir özelliği var. E, Abdülmecit'in de resim hocası aslında İbrahim Çallı. Sonrasında da bin dokuz yüz yirmi üç ve sonrasında da onun da öncesinde bir bin dokuz yüz on dört akımı var. Ressamların e, böyle bir işte organize olduğu, Türk ressamların bir araya geldiği, onun da öncülerinden İbrahim Çallı. bin dokuz yüz yirmi üç yılı ve sonrasında da eserlerini Atatürk ve inkılaplar üzerine e, yoğunlaştırıyor. Yani Atatürk'ü ve inkılapları anlatan resimler çizmeye başlıyor. bin dokuz yüz altmış yılında da aramızdan ayrılıyor. Sevgili dostlar, bu binanın ilk yapılış yıllarında Türk Ocağı Kurumu olarak e, bu amaçla yapıldığını ve kullanıldığını söylemiştik. Şimdi müzede de e, Türk Odası diye bir yer yapmışlar ve o dönemden kalan eşyaları e, özenle, o zarif eşyaları diyeyim, özenle buralarda e, bu odada sergilemeye başlamışlar. Hep diyoruz ya, o eskinin zerafeti, o eskinin estetiği. İşte bu odada bunu hani böyle tabiri caizse dibine kadar hissediyorsunuz. E, bu koltukların işlemesi, e, efendim salonun ortasında bulan şaheser bir sehpa, e, hemen şu sol köşede yine o dönemden kalan muhteşem bir büfe konsol, avizeleriyle, efendim vitra işlemeleriyle gerçekten o dönemin zerafeti işte bu odada vücut bulmuş.
Resim Heykel Müzesi'nin koridorlarından sizlere birazdan veda edeceğiz. Şimdi o kadar güzel, o kadar dolu eserlerle bezenmiş ki müze, biz ekrana sadece çok küçük bir kısmını getirebildik. Ama özellikleri tamamını çekmek istemedik. Çünkü biraz gizem kalsın, biraz böyle merak edin buradaki eserleri, bu şaheser eserleri ve uygun bir gününüz olduğunda mutlaka gelin, yerinde gezin. Sadece burayla da kısıtlı kalmazsınız. Hemen yanımızda da Etnografya Müzesi var. Buraya geldiğinizde Ankara'nın bu köklü, bu tarihle bütünleşmiş binalarının bugünkü müze halini çok büyük bir keyifle gezebilirsiniz. Erol Canbay'la Şehr-i Menkul programını izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.